Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, can parçası Fatıma babasının etrafında pervaneydi. Annesinin etrafında pervaneydi. Bu kutlu hanenin o asil çizgilerini ruhuna tel tel örüyordu. Anne bir denizdi. Fatıma bu denizin dalgıcıydı. Baba bir deryaydı. Fatıma bu deryanın içerisinde salına salına kulaçlar atardı. Denizden, deryadan bütün varlığıyla istifade ederdi. Bu iklim hep güzellikler iklimiydi. Ruha açılımlar veren iklimdi. Ama çetin günler başlamıştı. Peygamber Efendimiz putperestliğe tavır koymuştu. Asıl olanın tevhid olduğunu söylemişti. Çok geçmeden ortam gerginleşmişti, ortam gerilmişti. Artık Mekke'nin ileri gelenleri Efendimiz'i karşılarına almışlardı. Efendimizin çevresindeki zayıf müminlere işkenceler ediyorlardı. Ağır baskılar uyguluyorlardı. Yer yer Efendimiz'e de ezalar etmekten geri durmuyorlardı. Peygamber Efendimiz zaman zaman Kabe'de namaz kılarlardı. Bir gün yine namaz kılmaya başlamışlardı. Utbe bin Muayt isminde bir müşrik elindeki deve işkembesini getirip Peygamber Efendimizin secdede iken başına koyuvermişti. Bu ne iğrenç bir muameleydi. Bu ne düşük bir anlayıştı. Müminliğini gizleyen Cüveyriye manzarayı görünce ürpermişti. Dilhun olmuştu. Safa tepesinin arkasından rüzgar hızıyla koşmuş, Fatıma'ya sesleniyordu. Fatıma baban, Fatıma baban diyordu. Küçük Fatıma yaydan fırlayan ok oluvermişti. Ayakları yere değmiyordu. Uçuyor muydu, nasıl gittiğini bilmiyordu. Bilinen bir şey vardı. Canını parçalarcasına bir hal içindeydi. Canından aziz olan babasına bir şey olmuştu. Canlar canına bir şey olmuştu. Artık can parçasını durduramazlardı. Ola ki küçük Fatıma'nın bu gelişini, kendini kaybedercesine gelişini melekler izliyordu.
Hayran hayran izliyordu. Hayran oluyorlardı. Bu ne sevgiydi? Bu nasıl sevgiydi? Kainatta ender görülen bir sevgiydi. Küçük Fatıma babasının yanına Hızır gibi yetişmişti. Babasının başına dökülen deve işkembesini o küçük bünyesiyle temizlemeye çalışıyordu. Karşıda ise Mekke müşriklerin öncüleri gülüyorlardı. Alaya alıyorlardı. Sadistçe bir zevkin içindeydiler. Müşriklerden Amr bin Hişam, Utbe bin Rabia, Şeybe bin Rabia, Velid bin Utbe, Ukbe bin Muayt ve Ebu Cehil karşıdaydılar. Onlar bu ortamı hazırlamışlardı. Onlar böyle iğrenç bir tuzak kurmuşlardı. Aralarında iddialaşmışlardı. Kim falanca devenin işkembesini getirip o namaz kılarken onun üzerine dökerse şöyle şöyle mükafat alacaktır şeklinde bir iddialaşmaya girmişlerdi. Ukbe bin Muayt hemen ileriye atılmıştı. O işi kendisinin yapacağını söylüyordu. Az sonra Efendimiz Kabe'ye geliyor ve namaza duruyordu. Şimdi sıra devenin işkembesini getirmek ve pisliğini Efendimizin başına dökmekti. Ukbe yerinden kalkıyor, az sonra ellerinde devenin işkembesiyle geliyor ve o iğrenç işi yapıyordu. Manzarayı Cüveyriye görüyor, bütün gücüyle koşarak Fatıma'ya haber veriyordu. Fatıma, küçük Fatıma kurşun misali geliyor, gözyaşlar içinde babacığının başını temizlemeye çalışıyordu. Bu olay Buhari ve diğer hadis kitaplarında geçiyordu. Buhari'de geçtiği şekliyle şöyleydi. İbn Mesud radıyallahu anh anlatıyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'nin yanında namaz kılarken Ebu Cehil ve arkadaşları da orada oturuyorlardı. Bir gün önce bir deve kesilmişti. Ebu Cehil arkadaşlarına falan ailenin kestiği devenin işkembesini kim getirip secdeye gidince Muhammed'in omuzlar arasına bırakacak demişti. Oradakilerin en bedbahtı fırlayıp işkembeyi kaptığı gibi aleyhissalatü vesselam secdeye kapanınca iki omuz arasına bıraktı. Buna hepsi güldü. Keyiflerinden birbirlerinin üstüne eğilmeye başladılar. Ben biraz uzakta ayakta durmuş olanlara bakıyordum. Eğer bir destekçim olsaydı onu sırtından atardım. Peygamber aleyhissalatü vesselam secdedeydi ve başını kaldırmıyordu. Derken biri kalkıp Fatıma'ya haber verdi. O henüz küçük bir kızdı. İbn Mesud bir şey yapamıyordu. Bir yardımcı olursa ancak olaya müdahale edebilecekti. Ama kendisini yeterli görmüyordu. Yalnız olarak işi göze alamıyordu. Fatıma can parçası yetişiyordu.
Küçüktü. Ne bünyesi ne cesareti yeterli değil gibiydi. Ama o can parçasıydı. Canana bir şey olursa ateş parçası olurdu. Ateş topuna dönüşürdü. Öyle de olmuştu. Fatıma peygamber ikliminin ta merkezindeydi. Babasının bütün hallerine tanık oluyordu. Babasının hallerini modelliyordu. İç dünyasını inşa ediyordu. O asil hallerden biriydi. Efendimizin en belirgin hallerinden biriydi. O hal, o özellik bitimsiz sabırdı. Nice olaylar yaşardı. Nasıl da zorlu olaylar yaşardı. Ya da çetinler çetini çemberlerden geçerdi. Ama sarsılmazdı, savrulmazdı, sızlanmazdı. Muhteşem bir sabırla olayları geçerdi. Zorlu halleri aşardı. Ayet-i kerime öyle buyuruyordu. Kuşkusuz Allahu Teala sabredenlerle beraberdir. Bildiğimiz bir olaydı. Hicret başlamıştı. Peygamber Efendimiz ve Ebu Bekir Efendimiz Sevr mağarasına girmişlerdi. Müşrikler gelmişlerdi. Ta Sevr mağarasının ağzına kadar gelmişlerdi. Onlar Sevr mağarasının ağzına kadar gelmişlerdi. Ebu Bekir Efendimizin de yüreği ağzına geliyordu. Şöyle eğiliverseler de baksalardı, göreceklerdi. Görmeleri an meselesiydi. Şimdi Peygamber Efendimiz'i temaşa etmek vardı. O muhteşem sabır iklimindeki asil halini seyretmek vardı. En ufak bir telaş yoktu. Tehlike onun için değildi sanki. Görürlerse öldürülecek olanlar onlar değillerdi sanki. Ebu Bekir Efendimiz'e o tabii haliyle hitap ediyordu. Mahzun olma, Allah bizimledir. Bütün dünya üzerine gelseydi değişen ne olurdu? Onun halinde bir telaş, bir kaygı olur muydu? Korkunun hallerinden bir hal olabilir miydi? O Allah'la beraberdi. Allah'la beraber olan da kaygı olur muydu? Allah'la beraber olan da korku olur muydu? Kul tam yörüngesinde olurdu. Kul asil konumunda olurdu. Kul en tabii halde olurdu. Kul tevazunun zirvesinde olurdu. Fatıma, küçük Fatıma, can parçası Fatıma, babacığının hallerini gönlüne ilmek ilmek dokuyordu. Tel tel işliyordu. Aslında hakiki iman böyle bir şeydi. Hakiki imana ulaşanlar yalnız başına bütün dünyaya meydan okuyabilirlerdi. Şair öyle diyordu. Ölüm bize ne uzak, bize ne yakın ölüm. Ölümsüzlüğü tattık, bize ne yapsın ölüm. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.